Merhaba hanımlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renk bir model ve sıralı bir model gösteriyorum. Sıralı modeller genelde kolay oluyor ve ip kopmadığı için bazı arkadaşlarımız çok istiyordu, yorumlarda yazıyorlardı. Ben de bugün sıralı bir model yapmak istedim sizlere. Önce bu tabanın örülüşünü göstereceğim. Daha sonra da üst kısmına sıralı bir şekilde modelimizi yapacağız. Ben bu iki renge kullanacağım. Beyazım her zamanki gibi 50 numara kullanıyorum. Bu ipimin numarasını veremiyorum sizlere. Çok eskiden almışım çünkü. Güzel olacağını düşündüğüm için bugün bu renkle yapmaya karar verdim. Aslında modeli hangi renkle isterseniz yapabilirsiniz. Sarı da çok güzel olur, mavi de çok güzel olur model. Havlunuza göre siz ayarlarsınız. Bu arada Instagram'dan bana ulaşmak isteyen arkadaşlar için elişi emek ister Instagram adresim hanımlar. Bir de YouTube'dan ve Instagram'dan yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Herkese teşekkür ediyorum şimdiden. Modelimize yavaş yavaş geçelim. Şimdi taban dantelimize başlıyoruz hanımlar. Taban dantelim için ben 50 numara ip kullanıyorum. Diğer iplerime de uyum sağlasın diye taban dantelimizi 50 santim öreceğiz. Havlu kenarlarımız 50 santim oluyor. Üzerine de çiçeklerimizi oturtacağız. Şimdi hemen başlıyorum. İpimizi aldık. 28 tane zincirle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 tane zincirimi çektim. Başını bir kez doluyorum. Tığımdan aşağıya 9.ya batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başını doladığım için trabzanla geçiş yapacağım. Şöyle zincirime battım. İlmeğimizi aldık. Önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini alıyorum. Kutuyu oluşturuyorum. 3 tane zincir, başını doladım. 1, 2, 3 zincir bırakıp 4. zincire batıyoruz ve yine kutuyu oluşturuyoruz. Başını dolayıp hemen yandaki zincire batıyorum. Şimdi yan yana 7 tane trabzan yapacağım burada. Şöyle 3 oldu bakın. Her defasında başını doluyorum, batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 4, 5, 6, 7. 7 tane trabzanımı yan yana yaptım. Şimdi tekrardan 3 tane zincir, 3 tane bırakıp 4. zincirime batıyorum. Bu tarafına da yine 2 tane kutu yapacağız. 3 tane zincir, başını bir kez dolayıp 3 tane bıraktık. Sonuncu zincirime geldik zaten. 2 kutu, 7 trabzan, 2 kutu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirle çevirdim. Başını dolayıp trabzanın tepesine batıyorum. Önce 2 tane kutuyu yapacağım. 3 tane zincir, ilk trabzanıma batıyorum. Şimdi burada trabzanların yuvası için 5 tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp sondaki trabzanıma batıyorum. Tekrar sondaki 2 tane kutuyu yapacağız. Önce trabzanımın tepesine batıyorum. Daha sonra da başını doladık. Şuradan üçüncüye batarak yine kutu oluşturduk. 7 tane zincir, dönüşlerim hep 7 zincir olacak. Ve 2 tane kutuyu yapıyoruz buraya. Önce trabzanıma battım. Daha sonra diğer trabzanıma battım. Şimdi yuvanın içine trabzanlar yapacağım. Başını dolayıp zincire değil de zincirin altından geçerek 5 tane trabzan yapıyorum bu yuvanın içine. 2, 3, 4, 5 ve trabzanın tepesine tekrar battım. 3 tane zincir, tekrardan 3 tane zincir, 7 tane zincir çekiyorum dönüş için. Şimdi model hep bu şekilde devam edecek artık. Gördüğünüz gibi şurada 5 tane trabzan yaptık. 2 tane de yanlarda vardı. 7 tane oldu. Aynen tabanda başladığımız gibi. Burada yine 5 tane zincirimi çektim. Sondaki trabzana battım. Yani trabzanımın yuvalarını hazırlamış oldum.
Burada tam aradaki dördüncü zincirime batarak yapıyorum. Yani 7 taneydi biliyorsunuz zincirimiz. Dördüncüye batıyoruz. Yine 7 zincirle çeviriyorum. Evet, model hep böyle devam ediyor. Bir defasında bu şekilde yuvayı hazırlıyoruz. Daha sonra içine 5 tane trabzanımızı yapıp geçiyoruz. Yine yandaki trabzanlara da battığımız için 7 trabzanımız oluyor. Evet, sürekli bu şekilde gidip gelerek buradaki taban dantelimizi 50 santim hazırlıyoruz. Ben sizler için bu kadar bir kısımda göstereceğim. Sizler bunu tabii ki 50 santim öreceksiniz. Havlular genelde 48 santim 50 santim oluyor. 50 santim ördükten sonra üst kısmına başlayacaksınız hanımlar. Hemen renkli ipimi alıyorum ve ilk olarak renkli ipimizle sıralı modelimize başlıyoruz. Evet, ipimizi aldık. Elimde bu şekilde bir tane zincir çekerek başlıyorum. İşimin başladığım kısmın ters tarafından, şurası ilk başladığımız kısım ve trabzanlarımın tersi. İlk önce yuvaları ters kısmından yapacağız. Hemen ilk yuvaya giriyorum, ipimi bağlıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çekiyorum. Bu defa 1, 2 tane bırakıyorum, üçüncüye batıyorum. Bu ara kısım olacak. 2 tane bıraktığım yerler, tek bıraktığım yerler çiçeğim olacak. Yine 10 tane zincir. İlk çiçekten başladım gördüğünüz gibi. 10 zincirimi çekip bir tane bırakıyorum ve ikinciye kapatıyorum. Bakın bir tanesi hafif yukarıda, bir tanesi daha aşağıda duruyor. Çünkü arası daha çok. Şimdi yeniden 10 tane zincir.
Bu defa 2 tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum ve bu aramız oluyor. Hep bu şekilde devam edeceğim. Modelin sonuna kadar, son karesine kadar bir tane bırakıp ikinciye batıyoruz. 10 zincir çekip 2 tane bırakıp üçüncüye batıyoruz. Buralarda ara oluyor. Burada çiçekten başladık. En sonda da yine bırakacağımız kısım çiçek olacak. Ben biraz ilerleyip kamera arkasında sizlere tekrar bir göstereyim. Şimdi sizlere gösterdiğim gibi ilerledim. Burayı en sona geldiğimizde diyelim ki 50 santim burasıydı. Gördüğünüz gibi 1 santim kadar kısa kalacak. 49 santim olacak modelimiz. Çünkü en sonda çiçekle bitirmemiz lazım. Yani arada bir tane boşluk olanla bitirmemiz lazım. Yoksa kenar kısmı çok hoş durmaz hanımlar. Yani bu fazlalığı buradan söküp atacağım. Burada kenar kalacak. Onu göstermek istedim sizlere. En son yine gösteririm zaten şu kısmı. Şimdi devam ediyoruz. Sizlerin de böyle kalırsa diyerek bu şekilde bıraktım ki hemen dönüyorum. 3 tane zincir çektim, çevirdim. Şimdi trabzanlarımın düz kısmı ve düz kısmından modelimizi koymaya başlayacağız. İlk olarak bir tane ara olan çiçeğimize geldik. Çiçeğim dediğim, başını bir kez doladım, yuvanın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Tekrar başını doladık, yuvanın içine girdik. 1, 2, 2 çektik. Bu şekilde yan yana tam 4 tane trabzan yapacağım. Şimdi bu dördüncü trabzanımın tepesine çitlek yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şöyle ara kısmına doğru batıyorum, kapatıyorum. Arada hiç zincir çekmeden direkt başını doladım. Hemen yine trabzan yaptım. Tekrardan 5 tane zincir çekiyorum. Yine trabzanın arasına batıyorum. Başını dolayıp yanına trabzan yaptık. 5 tane zincir çektik. Yine bu araya batıyoruz.
Buradaki çitleklerim tam 5 tane olana kadar devam ediyorum. Bu şekilde yan yana 5 tane yapacağım. Aralara da hiç zincir çekmiyoruz gördüğünüz gibi. Çiçeğimiz dediğim bu kısımdı. Bu şekilde minik bir çiçek oluşturacağız şimdi buraya. 1, 2, 3, 4, 5. Yine şu şekilde batıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane çitleğim oldu. Şimdi şurada yaptığımız gibi 3 tane düz hiç çitlek yapmadan trabzan yapacağım. Birinci trabzanım, hemen başını doladık. İkinci trabzanım, hemen başını doladık. Üçüncü trabzanım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Hatta burayı da 10 çeksek mi acaba? Evet, 10 tane çekelim hanımlar. Şimdi şöyle çiçeğimizi oluşturduk buraya. 10 tane zincirimi çektim. Başını doladık. İlk yuvaya değil, yani burası ara olacak. İkinci yuvaya geçiyorum. Direkt başını dolamış halde ikinci yuvaya geçtim. Önce bir tane, sonra 2, sonra 2 olarak hemen trabzan yaptık. Şimdi tekrar yan yana önce 3 tane trabzan yapıyorum. Aslında 4 trabzan yapıp dördüncünün tepesine çitleğimi başlayacağım. Aynen az önce olduğu gibi. Bakın 4 tane yaptım. Şimdi hemen şuradaki çitleklerimizi yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve kapattık. Tekrar başını dolayıp hemen trabzan yaptım ve yine 5 tane zincirle kapattık. Buraya da aynı şekilde yan yana 5 tane çitlek yapıyorum. Çiçeklerimizi bu şekilde oluşturuyoruz. 5 tane çitleği yaptıktan sonra yine bir göstermek istiyorum sizlere geçişi. Şimdi battıktan sonra hiç zincir çekmeden direkt başını dolayıp batıyorum hanımlar. Ve son çitleğimizi de yapalım buraya.
1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şimdi başını dolayıp şu kalan kısma 3 tane trabzan yapıyorum düz. Trabzanlarımı yaparken hep başını bir kez doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 olarak çektim. Trabzanlarım hep bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi çiçeğimizi yaptık. Tekrar diğer tarafa geçiyoruz. Yine 10 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başını doladım. Aradaki yuvayı atladım. Diğer yuvaya direkt battım. Yine buraya da aynı şekilde çiçeğimi yapmaya devam ediyorum. Evet, modelimiz aslında çok kolay bir model ama güzel olacak bitince. Biz yapmaya devam ediyoruz. Ben şimdi kamera arkasında gördüğünüz gibi yapmaya devam edeceğim. Aynen bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Bunları da yapalım. Tekrar göstereyim sizlere. Evet, çiçeklerimi bu şekilde sona kadar yaptım. Şimdi burada gördüğünüz gibi yine en son 3 tane trabzanımı yaparak bir tane zincir çektim ve hemen ipimi kopartıyorum. Pembe sıramız bitti. Şimdi beyaz sıraya geçiş yaptık. Şöyle kenar kısımlarını da göstermek istiyorum. Çiçekten başlayıp yine çiçekte bitiriyoruz ve buradaki işte havlunuzun durumuna göre, yani bir santim kalmışsa mesela burada bir tane iki tane boşluk da bırakabilirsiniz aslında. Ben modellik olduğu için bu şekilde yaptım. Şimdi hemen beyaz ipimizi alalım. Beyaz kısımlara başlayalım. İlk başlarken yine modelin ters kısmından yuvalarını yapmamız gerekiyor. Yani trabzanlarımın ters kısmını, buralarında yine ters kısmı oluyor. Buradan başlamam gerekiyor. İlk başlangıç kısmım şuradaki bir, ikinci çitleyim. Hemen ikinci çitleğime ipimi bağlıyorum ve buradan çiçeğimizi yapmakla başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Bu 10 zincirimi arada bir tane çitlek bırakıp ikinci çitleğe batarak kapatıyorum. Bunun üzerine yine çiçek yapacağız az sonra geldiğimizde. Yani çiçeğin üzerine çiçek yapmış olacağız. Ara kısma geldik. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ya da 6 zincir yeterli burada. Çekmeyecek şekilde 5 tane ile bir deneyeceğim. Şuradaki yaptığımız pembe zincirime batıyorum.
6 daha iyi olacak hanımlar. 6 zincirimi çektim. Araya battım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Şuradaki çitleklerimin ikincisine batıyorum yine. Ara geçişlerimi de bu şekilde yapacağım. Şimdi yeniden çiçeğimin üzerine çiçek yapabilmek için 10 tane zincir çekiyorum. Bir tane arada bırakıp ikincisine batıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi şurada bir tane kalıyor. Burada bir tane kalıyor. Burada bir tane kalıyor. Çiçeğimin üst kısmında da. Şimdi ara kısmı geçiş yaparken 6 tane zincir. Aradaki bu zincire başını dolamadan düz bir şekilde batıyorum. Tekrar 6 tane zincir çekip başını dolamadan yine bir değil ikinciye batıyorum. Burada da model hep bu şekilde devam edecek. Şimdi sizin örgünüze göre baktınız şuralar çok sıkı oldu. 7 de çekebilirsiniz. Yani tamamen sizin örgünüze göre değişebilir tabii ki. Şimdi burayı hep aynı şekilde yuvalarımı sonuna kadar ilerleyeceğim. Siz de 50 santimi sonuna kadar aynı şekilde böyle ilerleyeceksiniz. Daha sonra üst kısmını yapacağız. Burayı yapıp sıra sonuna geldiğimizde yine 6 zincirle ikincisine geçiyorum. Daha sonra 10 tane zincir çekiyorum. Bu 10 zincirimi bir tane bırakıp ikincisine batıyorum. Ve 3 tane zincir çekerek çevirip bu tarafa doğru çiçeklerimi yapmaya devam edeceğim. Çiçeklerimi yaparken yine aynı pembede olduğu gibi başını bir kez doladık. Önce toplamda 4 tane, 3 tanesi kenarda kalacak. 4 tane trabzanımı yapıyorum buraya. Daha sonra 5'er tane zincirimi çekerek kapatıyorum. Dediğim gibi aynı pembe gibi hiçbir değişiklik yok aslında. 5 tane çitleğimi yapıyorum buraya. İkinci çitleğim. Başını dolayıp battık. Üçüncü çitleğim. Başını dolayıp battık.
Dördüncü çitleğim ve sonuncu çitleğimizi de yapalım. Beşinci çitleğim. Başını dolayıp hemen yanına 3 tane daha trabzan yapıyorum. <clears throat> Şimdi geçişi yaparken yine önceden yaptığımız gibi hanımlar 10 tane zincir çekerek diğer çiçeğe geçiş yapacağım. Çiçeklerin sırasını yaparken de bu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başını doladık. Bakın şimdi buradaki birinci ara değil, ikinci ara değil, üçüncü ara, yani çiçeğimin tam üstündeki araya batıyoruz. Ve çiçeğimin üstüne bu defa da beyaz çiçekler yapmaya devam ediyorum. Beyaz çiçeklerin arasında 10 tane zincir var. Gördüğünüz gibi bir sonraki sırada buraya batabilmek için. Devam ediyoruz modele. Beyaz çiçeklerimi de tamamen sonuna kadar yapıp bitireceğim. Ve tekrar sizlere bir göstereceğim modeli. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bu sırayı da tamamladık. Şimdi tekrardan bu pembe rengimle üst kısmına bir sıra daha yapacağım. Yine aynı aslında beyazı yaptığımız gibi ters tarafından yapıyorum. Ters tarafından başlıyoruz ilk önce. Şurada nasıl ki başlamıştık, bir ikinci çitleğimden çiçeğimin üzerine çiçek yapacağım için 10 tane zincirimi çekiyorum. Bu 10 zincirimi bir tanesini atlayıp diğerini kapatıyorum. Araları geçerken 6 tane zincir çekiyorum. Araya batıp tekrar bir 6 zincir çekiyorum. Başını dolamadan bir ikinciye batıyorum. Tekrar 10 zincir çekerek 4, 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ikinciye batıyoruz. Ve aralarda da yine 6 tane zincir çekip tutturuyorum. Evet, yine böyle devam ediyorum. Daha sonra dediğim gibi yine beyazı yaptığımız gibi aynı şekilde sona geldiğimizde buradan dönüp tekrar pembe çiçeklerimi yaparak aralarda onar tane zincir çekip geçerek devam ettireceğim. Bir sırayı daha bu şekilde tamamlamış olacağım. Bu bir sırayı da tamamlayalım. Tekrar bir gösteriyorum sizlere modeli.
Evet hanımlar, ben bu sırayı da bitirdim. Gördüğünüz gibi üst kısmını da bitirmiş olduk. Aslında bu modelde istediğiniz kadar sıra yapabilirsiniz. Mesela bunun üstüne tekrar bir beyaz daha yapabilirsiniz. Kalın olsun isterseniz giderek çoğaltabilirsiniz. Ben bugün modeli bu şekilde bıraktım. Umarım beğenmişsinizdir. Gayet kolay ve şık bir model oldu. Evet, yapacak herkese kolaylıklar diliyorum. Instagram adresimi bir kez daha tekrarlayayım hanımlar. Elişi Emek İster Instagram adresim. Sizleri Instagram'a da beklerim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.